Geçmişte yaşasanız kullanır mıydınız? Bu nasıl icat diyeceğiniz birbirinden ilginç buluşlar için atlamadan izlemeye devam edin. Videoyu sonuna kadar izleyip size en ilginç gelen icadı yorumlara yazmayı unutmayınız. Eğer bu videonun ikincisinin gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu korkunç görünümlü maske yüzü ısıtarak kan dolaşımını daha aktif hale getiriyor. Böylece görünüşü korkutucu olsa da aslında faydalı. Daha önce böyle devasa büyüklükte bir saç kurutucu gördünüz mü? Gördüğünüz bu maske ise 1920'lerde yüzdeki kırışıkları düzelttiğine inanılıyordu. Walkman'ın henüz icat edilmediği yıllarda şapkada taşınan radyo önemli bir icattı. Yüze takılan bu maske kar fırtınalarında ve yağmurlarda yüzü korumak için üretilmişti. Bu icat ise otomobil kazalarında yaya ölümlerini azaltmak için yapılmıştı. Adı ise otomobil yaya küreği. İnternetin hızına sahip olmasa da New York'taki War radyo istasyonu okurlarına haberleri bu faks makinesinden geçiyordu. Yatakta yatarken kitap okumak isteyenler için 1936 İngiltere'sinden bir buluş. Yatarak kitap okuma gözlüğü. 1931 yılında New York'un en iyi nişancı polisi tarafından test edilen kurşun geçirmez cam. Bebeği sessiz tutabilmek için icat edilen radyolu bebek arabası, radyonun yanı sıra bir anten ve bir hoparlör sistemi ile bebeğe müzik dinletilmesi sağlanıyordu. 38'lik Colt tabancaya monte edilen bu kamera tetiğe her bastığınızda fotoğraf çekiyordu. Soldaki küçük karelerde gördükleriniz ise bu icadın çekmiş olduğu fotoğraflardır. 1932 yılında Amerika'da trafik polisleri üşümesin diye elektrikle ısınan bir yelek yapıldı. Gereken enerji ise sokaklardaki prizlerden sağlanıyordu. Daha önce hiç böyle bir bisiklet gördünüz mü? İsmi aile bisikleti. Denizin dibini görmek isteyenler için camdan yapılmış bir kayık. Günümüzde ise bu görevi su altı dronları yapıyor. Bu ilginç icat ise taşınabilir portatif köprü. Daha önce hiç gördünüz mü? Dağ taş, dere tepe demeden her arazide yol alabilen bir araç. Elektronik araba yön haritası yani navigasyon. Hem karada hem denizde yol alabilen bir bisiklet. Sıcak çorba üfleyici kaşık. Sanki yemeği yerken biraz engel olabilir. Kafa parlatıcı ve saç tarayıcı alet. Kısaca tarak diyebiliriz. Ama bu çok fonksiyonlu bir tarak.
Lüks çim biçme makinesi. Sanırsam geniş araziler için yapılmış. Araç içi kahve makinesi. Geçmişte de kahve tutkunları var ki araçta bile kahve makinesi var. Diğerleri kadar ilginç bir icat daha. Yanaklara gamze yapan alet. Köpeklere dokunamayanlar için köpek tutucu. Sizce de ilginç değil mi? Çiftler için bebek taşıyıcı. Sizce kullanışlı mı? Benzinden tasarruf etmek için düşünülmüş bir buluş. Bu son fotoğraftaki icadın ne işe yaradığını sizlere bırakıyorum. Yorumlara yazmayı unutmayınız.